Herkese merhaba arkadaşlar, busonoyun.com Tuna ben, tekrar birlikteyiz. Bir önceki bölümde hatırlarsınız ki 1.04 yeni patch gelmişti ve bütün save'lerimiz gitmişti. O yüzden şimdi tekrar baştan başladık. Binamızı işte tekrar şekillendirdik, yaptık. Şimdi de kaldığım yerden devam edip aslında böyle yukarı doğru bir gökdelene çevirmek istiyorum bulunduğum mekanı. Tabii ki aşağıda köpek balığı benim merkezimi yiyip beni kurutmaya çalışmazsa. Neler yaptık? Köpek balığını öldürdük bir önceki <laughs> videoda. O lanet yaratığı en sonunda durdurduk. Ve şimdi de keyifli bir şekilde yeme vakti. Wow. Suyu da arttırıyor köpek balığı. Çok iyi. Gerçekten bu güzel oldu. Oyuna her girdiğinizde maalesef bu topladığınız malzemeler gidiyor arkadaşlar. O yüzden yenilerinin gelmesini bekliyorsunuz ağınıza takılana kadar. Şöyle bir genel plan yaparsak buradan bir kat yukarı çıktım gibi yaptım ama belki bir tık daha geriye uzatıp böyle fıtır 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 yukarı doğru dönüp gidebildiğim kadar gitmek istiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama böyle bir buraya denizin ortasında bir deniz feneri gibi bir konsept kurup eğer etrafa baktığımızda köpek balığı yoksa bilin ki aşağıda merkezinizi, üstünüzü yiyor <laughs> demektir. Tabii ki kendimizi aç susuz bırakmamamız lazım. Hemen şu bir iki tane bir şey yakalayalım ki kenarda dursun. Zaten sandıklarımızı da yapmıştık bir önceki bölüm. Tın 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 seslerle birlikte anlıyorum ki bir şeyler ağlarıma takılıyor. Evet. Şimdilik güzel durumdayız. Ne yapmışım? Buraya bir bakalım. Burası patates yuvam. <laughs> Otları koyduğum yer burasıymış. Yanıma bir miktar odun ve demir de almam gerekiyor. Şu yiyecek erzak ıvır zıvır da burada kalabilir. Buranın içerisinde bol miktarda metal vardı. Bunları kesin kullanacağımı düşünüyorum. Buralara daha bir şey tabii ki koymadım. Evet, daha malzeme birikmesini beklemem gerekiyor. Ya da şuradan aldığım her şeyle yoluma devam edeceğim. Tüt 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 tüt. Evdeki kayıt ortamı biraz sıkıntı olduğu için bu aralar düzenli video ekleyemiyorum ama önümüzdeki bir 5-6 gün içerisinde bir tık daha sisteme oturacak ve ümit ediyorum ki rahat rahat günde böyle iki video paylaşabileceğim bir ortam yaratıyor olacağım kendime. Bu aralar en büyük isteğim bu gerçekten. Yani düzenli olarak video üretip sizlerle paylaşmak arkadaşlar.
Hop, bir de burada kenarda pişe dursun. Evet, bütün her şeyimiz artık daha rahat ve tam. Buralardaki biriken malzemeleri, dalgaları da toplayalım. Ve mümkünse köpek balığı eğer saldırmaya karar verirse onu bir kere durdurup öyle devam etmeyi tercih ederim. Gerçi bu ağaçları kaybetmek için bunların etrafını çeviriyordum önce. Belki de bunu tamamlamakta fayda var. En azından birazcık şey yaparım. Evet, burası güzel oldu. Hatta dışarı doğru bir kat gitmekten bahsettim yine doğru ki burayı da aslında vakti gelmişken uzatayım. Ne demişler? Eğer odunun yoksa alacın eline baltayı. <laughs> Saçmalık. Oh, Hindistan ceviz doları da düşüyor. Lan bunlar durmuyorlar. Lan gene gitti arada ya. Neyse. Bunu da yerleştirelim. Geliyor işte. Geliyor gene. Lanet. O, çüş. Oradan gelip nasıl oraya ısırıyorsun ya? Öldü mü o? Nereye gitti? <laughs> Ay, kollara çok gülüyorum. Yan flüt çalıyorum ya da neyi çalıyormuşum gibi. Ne? <laughs> Ha, çıktı piyasaya gene oradaymış. <laughs> Emre bir kere yanlış yola saptım, bütün her şey yanlış yola gidiyor kardeşim. O yüzden artık bunlara gözlerini kapatacaksın. Oh, buraları da böyle toplayalım. Evet, yemek su durumumuz da gayet güzel. Evet, buradan. Sonra buraya sanırım bir tane pira koymam gerekecek ki bunu uzatabileyim. Ama bunu uzatabilmek için ne yapmam gerekiyor? Buraları bunun dışında bir sıra daha tahta eklemem gerekiyor tabii ki. Olsun, temeli sağlam olsun da. Gerisi çok önemli değil.
Sen gel buraya. Heh. Evet, bunları da ekelim tekrardan. Su durumumuzu hemen düzeltmemiz gerekiyormuş. Aldığımız bilgiler bu yönde. Bu şeye benzedi, Yavuz'un minibüsüne benzedi. Eğer yarın kar gelirse, <laughs> bir de üzerine bu olursa, bir de okullar tatil olursa. Evet, güzel. Bayağı geniş bir alanımız, yaşam alanımız elde etmiş oluyoruz şu an. Acaba farklı bir saat sistemi mi dönüyor acaba? Sanki bazen olduğundan çok daha çabuk suyu kaybediyormuşum gibi bir hissiyata kapıldım. Okey, bunları da aldık. Aman ya, bir tane daha olsaydı güzel olurdu. Ve biraz daha malzeme toplayabilseydim gerçekten güzel olacakmış. Şöyle ne gerekiyordu bu ağaçlar için? 8 odun gerekiyor. Aslında birkaç tane daha ağaç alanı hazırlarsam normalden daha fazla odun biriktirebiliyor olacağım. Sanırım bunu yapmam gerekiyor. Arkadaşlar biz 8 tane daldan kestim kereste lütfen. Evet, gel buraya. Kaptan Kanca. Tuh, senin içinden çıkacak şey ya. Güneşin altında açlıktan, susuzluktan gebereceğim burada. 2 tane odun derdine. Ağaçlar da hemen büyümüyordu ki. Biliyor musun lan? Evet, yavaş yavaş uzuyor. Evet. Evet, buradaki son foundation'ımızı da yerleştirelim. Artık rahat rahat üst katla uğraşmaya başlayabilirim. Bir de şu duvarları kırıp bir ileri sanırım uzatacağım burayı. Ya namussuz gel buraya.
Anasını satayım. Gerçekten bunları tamir etmem <laughs> lazım bir ara. Bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi biraz daha aksiyon, heyecan katmaları bence iyi olurdu bu oyuna. Yani ufak birkaç küçük bir mekanikle çözülmeyecek problemler olduğunu düşünmüyorum en azından. Buraya böyle oda mı yapsam arka tarafı yok. Ya da balkon gibi uzatsam mı? Neyse şunları bir temizleyeyim de şuradan. Merdiveni de koyduk gerçi buraya ama. Evet şimdi. Neyimiz var? Floor. Fena olmuyor. Aslında biraz büyümek iyi oldu. İçeride bana hareket edecek bir alan veriyor olacak çünkü. Potatoes. Muchos potatoes. Bu ağaç büyüdü galiba artık. Evet, artık bir miktar oyunun sesi geliyor galiba. Aha, gene Hindistan cevizlerini attım aşağı. Of of, yolda yürür pıt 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 her şeyi topluyoruz. Muhteşemdir. Evet, burası artık bitti. Şimdi buraya wall window. Pencere koyacağım yerleri yapayım. Ondan sonra duvar yapacağımız yerlere seçelim. Tabii ki yapamıyoruz çünkü daldan kestik, kerestemiz bitti. Ah, geldiler. <laughs> Uzay gemileri yanaştı. Acaba susuzlukta diz boyu.
Ne yapsam? Anlaşıldı, buraya iki tane. Çok iyi ya. Bu da bayağı karın doyuruyor. Survivor'da o kadar Hindistan cevizi bilmem ne yiyip aç kalıyorlar ya. Asıl anlamadım o adada nasıl balık tutamadan açlık çekiyorlar ya. Ya her taşın altında bir yengeç vardır yani. Bir tanesini kaldırıp deniz kestanesi bir şey. Hiçbirini pişirmeye de gerek yok yani. 3 gün midem bulanır, 4. gün alışırsın. İşte böyle İstanbul'daki ya da Türkiye'deki sosyetik hayatlarından vazgeçemediklerinden birileri balık tutacak, diğerleri de yazık hiçbir şey yapamadıkları için takılacaklar orada. Lan kereste de ciddi bir sıkıntı ha. Aha geldi. Geldi. Namussuz geldi. Se. Hadi. Deli etme beni. Ha, Survivor'da aç kalmak gerçekten inanılmaz yani. Hiçbir şekilde kafam basmıyor. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede doğ, büyü, git bir tane adada aç kal. Böyle saçma şey mi olur gerçekten? <laughs> Nerede? El balta. El balta. Gerek kokonat düşerse kaçırmayalım bu sefer. Bakalım aşağı. Aha kafama düştü. <laughs> Güzel. Evet, sanırım şu merdiveni de buradan iptal edeyim. Tamam, duvarlarımız tamamdır. Şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Böyle ucu ucuna kenardan kenardan dönelim. <clears throat> En kötü. Buraya, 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 buraya <laughs> koyamıyorum. Keresteciler. Nerede o? Lanet hayvan. Gözden gene kaybolmasına.
Hop lan. Aa. Oh. Nasıl üstüme üstüme geliyor bir de. Aha, çok iyi. Çantam doldu artık fıçı. Ha, çok güzel. Ulan gitti. Evet, aşağı düşürmemek gerekiyormuş. İttirebiliyor muyum? Benim farkında mı? İtiliyor mu? İtilmiyor. Ne oldu? Nereye gitti? Aa, ne güzel çantamda kalacak zannediyordum. Olmadı. Şu Hindistan cevizlerinden biraz daha hüpletelim. Susadık, yemeğimiz açız. Al, ne varsa yapıştır. Ya galiba yamuk benim salım. <laughs> Buralara pilar koyuyordum. Lan pencere önüne de hiç kafam çalışmıyor bazen ya. <clears throat> Evet, burası da kokonat patates. Evet, bunların hepsini buraya taşıyayım ben. Şuradaki patatesleri de alayım. Yiyecekleri de alayım. Şunları şuraya fazlasıyla var zaten elimde. Plan, program, disiplin. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. <laughs> Ben şunu da koydum buraya. Bu iş tamam. Nerede o köpek balığı? Nereye mi yedi? Yemedim de. Ha, geliyor. Ha, burada hazırım, bekliyorum seni. Ah. Namussuz hayvan. <clears throat> Evet, her seferinde şurada bir yerden çıkıyor. Baştan başlıyor, aşağı gidiyor. Bence bu oyuna hatta su altında hareketi falan da eklemeye lazım. Yani böyle salımızın altını güncellememiz gerekiyor. Evet. Son planımızı da buraya koyacağız. Herhalde yetecektir diye düşünüyorum. Foundation değil. Floor. Yetmiyor muymuş buraya yani? David.
Boşu boşuna malzeme harcıyorum. Pencerelerimde yanlış düşündüm zaten. Neyse, bunu pencerelerin yerlerini değiştireceğiz, anlaşıldı. Neyse, içeriden çıkayım bari. İlla merdivenin duvar dibinde olması gerektiğini söyleyen olmadı. Olmadı. Şu üst katı bir tık daha ileri taşırız ya. Ne yapalım? Şöyle bakalım. Gene mi geldi o namussuz hayvan? Hı? Yok. Artık çıkan su seslerinden. Aslında bir açıdan böyle olması sanırım daha iyi oldu. Evet. Üçüncü katımızda çıkıyoruz şu an. Bu şekilde yukarı doğru devam edip bir gökdelen diziyor olacağım buraya. Yani kısa bir ara vereceğim tabii ki oyunu oynamaya. Çünkü içerik bitti. Ve şuursuzcana böyle yukarı kat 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 böyle kaçak kat inşa etmek istemiyorum. Herhalde bir sonraki işte patch gelip ya da update gelip şey yapana kadar, bize yeni içerik getirene kadar bu noktada bir dur demem gerekiyor gibi geliyor bana. Aslında eğlenceli birkaç tane fikrim <laughs> geçer diye tahmin etmiştim ama olmadı. Geçmedi. Farklı planlarım var aslında yapmak istediğim ama gayet güzel oluyor ya. Saksıma atlayacağım. Wait. <laughs> Yani bir tık daha fazla odun biriktirebiliyor olsam. Aa, buraya şey ekmemişim. Yani bu yüzden kesinlikle daha fazla şey alanına ihtiyacım var.
Ağaçlık alanım. Mesela şuraya bir tane koyabilirim. Evet, burası böyle yana doğru, burayı böyle orman gibi uzatayım. Hatıra ormanları olsun. Raft hatıra orman. <laughs> Deniz ormanları. Aa, susuzluk falan. Aha, ya burada yeni koydum onu da. Aha, öldü gene. Batarsın aşağı. Gelmişken bir tane de şöyle klas yemek yapalım kendimize. Artık hayatta kalmamam için hiçbir sebep yok. <laughs> Sadece daha çok keresteye ihtiyacım var. Onun için daha çok ağaç ekmem lazım. Ve bence sonrasında bu iş gayet güzel olacak gibi duruyor. <clears throat> Ve üstü kapandıkça daha da tatlılaşıyor gerçekten. Bunun üzerine bir sonraki bölümde bir kat daha çıkıyor olacağım. O zaman kadar hani kısa bir nasıl diyeyim, ara değil ama oynayacağım. Sadece birazcık hızlandıracağım. Çünkü malzemenin gelmesini beklemek, ağaçların büyümesini beklemek falan, bunlar ciddi zaman alıyorlar. Sizleri de sıkmak istemem. En azından elimde böyle bir tanker dolusu ağaç, bütün malzemeler toplandığında burayı böyle pıtır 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 yukarı doğru çıkıyoruz. Tek farkı bir sonraki videomda buraya büyük ihtimalle bir raft hatıra ormanını kuruyor olacağım. İşte belki bir gün köpek balığı adlı şiiri belki orada söylüyor oluruz. Evet, ben daha fazla saçmalamadan önce size teşekkür edip videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Paylaşmayı unutmayın. Beğenin. Yorumlarınız çok değerli arkadaşlar. Sevin.